Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Atatürk Bulvarı'na sadece ve sadece yirmi metre içerideyiz. Karşı tarafta Atatürk Bulvarı. Bugün size iki tane bitişik nizam villa tanıtacağım. Tabii şu anda bulunduğum yer e, yol yolun üzerindeyim. Ön cepheyi tanıtacağım. Villalarımızın ikisinin de e, giriş kapıları müstakil girişli. Yani birisi yola cephe, birisi arka tarafa, diğer inşaatlara bakan cephe. Tabii biz şimdi arka tarafın bahçesi daha geniş olduğu için arka tarafın bahçesini göstereceğim. Evin içi hepsi aynı değerli arkadaşlar. Metrekare, oda sayısı hepsi aynı. Kullanılmış olan malzemeler de hepsi aynı. Tabii ben arka tarafın bahçesini göstermek istiyorum. Arka tarafın bahçesini neden göstermek istiyorum? Çünkü yol cephesinde çekmeden dolayı bahçe biraz dar kalmıştır. Ön cephe, yani yola bakan villanın e, bahçesi. Arka tarafın çekmelerde az olduğu için e, daha geniştir. Tabii hepimiz engelli adayız. E, burada e, arkadaşımın eline sağlık, bir engelli merdiveni yapmış. Tabii biz buradan hemen arka tarafı, peyzaj alanı hepsini gösterelim. Sonra tekrar ön cephedeki villayı tanıtalım. Hatta şuradan Sinan kardeşim bir göstersin. Girişler ayrı. Araya duvarı örmüş, de, e, alüminyum korkuluklarını yapmış, panjur sistemlerini yapmış. Bana göre son derece güzel e, bir yapı. Tabii fiyat bakımında da çok güzel. E, biliyorsunuz dün de e, videolar attım tabii. Dün tanıttığım e, videolar üç milyon, üç milyon dört yüz, e, iki milyon beş yüz. Tabii burası biraz daha uygun. E, tabii e, Miraç Emlak olarak biz her bütçeye göre yer tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. Bugün de uygun bütçeden bir yer tanıtmak istedik değerli arkadaşlar. Şu anda varanda alanında bulunduğum iki tane bitişik nizam villalardan bahsettim. Arka cephesi, yani şu anda üzerinde bulunduğum e, varanda alanın fiyatı bir milyon yüz bin T L değerli arkadaşlar. bir milyon yüz bin T L. Tabi bu liste fiyatımız, pazarlığımız da var. Tabi ben hemen ön tarafa geçeceğim. E, hızlı bir şekilde e, sunumumu yapmak için e, diğer girişten gireceğim. Orada da e, siz değerli misafirlerimize e, elimden geldikçe anlatmaya çalışacağım. Şu anda arka tarafa giden kapıdan çıktık. Ön tarafa bakan villanın girişine gidiyoruz değerli arkadaşlar. Tamamen bağımsız. Varanda alanın arasında da şey e, kapatmış demir korkulukla duvarla gene engelli merdivenimiz ve normal e, basamakla çıkıyoruz. Çelik kapımıza doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. E, kamera kayıt e, cihazımızda mevcut, görüyorsunuz. Ses ısı yalıtımlı, e, montalama sistemli, gerçekten güzel bir villa. Hemen çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Salonumuz gördüğünüz gibi <laughs> Elhamdülillah. Salonumuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Televizyon ünitesi hemen karşı tarafta. Merdiven altında da bir W C yeri yapılmış. Mutfak kısmına bakmak istiyoruz. Mutfakta buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, çimstone malzeme kullanmış, çelik evye, fırın, e, set üstü ocak ve e, davlumbaz yerimiz burada. Mutfağı da son derece modern, güzel. Tabi ön tarafa da güzel bir sürme kapı verilmiş. Varanda alanına çıkışı var. Önünde ufak da olsa bir bahçesi var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ufak olsa bir bahçemiz var. Tabi aynı zamanda barbekümüz var, barbekümüz var gördüğünüz üzere. Buraya güzel bir barbekü yeri konulmuş. Tabi dış cephesini şöyle bir göstereyim. Flaşör dediğimiz e, flaşör dediğimiz malzemeden gece görüşü daha güzel olur. Mavi veya sarı gün ışığı renginden çalıyor. E, yanlarına iki tane aplik lamba koymuş. E, hakikaten çok güzel bir yer. Tabi şöyle bir farklılık var. E, merdiven altında normalde e, alafranga değil de Alaturka taş konulmuş değerli arkadaşlar. Bu da müşterinin tercihine göre bırakılmış. İstenilirse değiştirilebilir. Gördüğünüz üzere Alaturka taşı yerleştirmiş. El yüz yıkama yeri son derece Japar marka bir rezervuar koymuş duvara değerli arkadaşlar. Açık tonda renkler kullanılmış. Hakikaten çok güzel. Gün ışığı, led ışıklar var. Tabii kalorifer sistemleri de mevcut. Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Aynı zamanda spot lambalar verilmiş. Alüminyum tutaklar, tutamaklar da son derece güzel. <clears throat> Evet. Yukarı doğru çıkarken güzel geniş bir holumuz var değerli arkadaşlar. Holun hemen karşı tarafta dolapla kabin içerisine almış çamaşır makinesi yeri. Değerli dostlar, tabi burada raflar kaldırıldıktan sonra sıcak su ihtiyacını gidermek için termosifon yeri. E, tabi çamaşır makinesi burada olurken e, temiz ve kirli elbiseler de burada rafta e, saklamak açısından güzel bir şey yapmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da bir kiler, deterjan falan e, koyma açısından güzel bir şey yapmış. Tabi e, hemen e, burayı tanıttıktan sonra banyoya geçiyoruz. Genel banyomuz mevcut. Beyaz şeffaf duşakabin yaptırmış. Tavan aksesuarı son derece güzel. Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız, aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Eksikler var tabi. Buraya da bir lamba gelecek. Klozet yerimiz hazır. E, lake kapılar kullanılmış. Islak zeminler e, yüz yirmi altmış e, porselen seramik kullanılmış. Tabi odaların içerisinde de laminat parke döşenmiş. Çamsa'nın sekiz milimlik laminat parkesi.
Dediğim gibi buraya da odanın içerisine güzel bir pencere, yatak başları da vavyen şekilde yapmış, e, kalorifer tesisatlarını koymuş, televizyon sistemlerini de buraya son derece güzel bir şekilde dizayn etmiş. E, değerli arkadaşlar, bana göre çok güzel bir villa. Yazlık için yeterli, ideal, güzel bir villa değerli arkadaşlar. Hemen e, ikinci odamıza giriyoruz. İkinci odamız gene yola cepheyiz. Bir penceremiz var. Aynı zamanda balkona çıkışımız sürme kapılı bir şekilde yap. E, televizyon ünitemiz burada. E, ses ısı yalıtımlı, e, hatta dış cephesinde belli bir yerlerinde jeton boya kullanılmış. Panjur sistemleri gördüğünüz üzere hepsi tamam. E, şık bir şekilde duruyor. Hatta balkondan bir de dışarıya yolu gösterelim size değerli arkadaşlar. Teras kısmında da e, son derece güzel bir e, deniz manzarası var değerli arkadaşlar. Deniz manzarası da var. Bu arada unuttuğum bir şey var. E, otuz Ağustos Zafer Bayramı hepimiz için kutlu olsun değerli arkadaşlar. Bunu videonun başında söylemem gerekiyordu. İşin telaşı, heyecanından dolayı unuttum. Değerli arkadaşlar, şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Gene Mersin beji dediğimiz e, bej mermerlerle e, döşenmiş. El tutamaklarını alüminyum korkuluklar tamam. Spot lambalar son derece güzel bir şekilde verilmiş. Üst kata çıktığımızda son derece güzel geniş bir hol var değerli arkadaşlar. Holun karşısında güzel bir gardırop e, yerleştirilmiş. E, bana göre bu da buraya çok güzel bir şekilde yakışmış değerli arkadaşlar. Evet. Hemen bir genel banyomuz daha mevcut. E, aynı orta katta olan banyo gibi şeffaf temper cam, Hilton dolap, ayna ve klozetimiz mevcut. Fayans dizaynı son derece güzel. Hem yerdeki seramik hem duvardaki, aynı zamanda duşakabinin içerisinde şerit şeklinde koyu renk tercih etmesi daha da güzel olmuş. Tabii üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odamız son derece ferah, güzel, geniş bir oda. Tabii panjur sistemlerini hemen açıyorum. Buradan da yola bakıyoruz. Yani hemen hemen her odamız, salonumuz yola cephe değerli arkadaşlar. Gün ışığı led ışıklarımız mevcut, spot lambalarımız mevcut. Evet, yol, inşaatların yoğun olduğu bir yer, arsaların prim ettiği bir yerdeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmı ortada taşıyıcı kolon var değerli arkadaşlar. Taşıyıcı kolona hiçbir şey yapamıyoruz. Bu burada olmasaydı daha iyi olurdu ama tabii imar yasasının yönetmeliğine göre bu kolonun yukarıya doğru çıkması gerekiyor. E, çıkmış. Bordex malzemeden pergüle atmış e, gördüğünüz üzere. E, aynı zamanda spot lambalar yerleştirilmiş. E, burada e, televizyon ünitesinde yapmış. Granit malzeme e, kullanmış. Yani terasın içini komple granit malzemeyle kullanmış. İstenilirse buraya cam balkonla kapatırsınız. Kapalı yaşam alanı yapabilirsiniz. Kış bahçesi olarak yapabilirsiniz. Sinan kardeşimden rica ediyorum. Hemen benim bulunduğum noktaya gelirse deniz manzarasını da bu şekilde görebiliyorsunuz.
Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Hemen karşı tarafta Adnan Menderes Bulvarı. Ondan e, bir sonraki İnönü Bulvarı. E, tabii e, Adnan Menderes Bulvarı ile Atatürk Bulvarı'nın kesiştiği bir noktadayız. E, Mavişehir Denizi'ne bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum plajına dört buçuk ile beş kilometre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir e, mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Tabii e, arka cephenin fiyatı bir milyon yüz bin T L demiştim videonun başında videoya giriş yaparken. Malumunuz yani bir kooperatifte bile yer alırsanız yol cephesi, köşe olan yerlerin hepsinin şerefiye parası vardır değerli dostlar. Bu da yola cephe olduğu için e, yani önün hiçbir zaman kapanmadığı için burada da bir şerefiye parası söz konusu mevcut. Şu anda tanıttığım villanın fiyatı bir milyon iki yüz bin T L değerli arkadaşlar. bir milyon iki yüz bin T L. Tabi bu liste fiyatı. Miraç Emlak olarak eğer bizi tercih ederseniz YouTube üzerinde açıklama kısmında iletişim numaralarımız var değerli dostlar. O, o numaralardan bize iletişimde geçerseniz size fiyat konusunda ciddi yardımcı olabiliyoruz değerli arkadaşlar. Neden böyle diyorum? Çünkü e, Didim'de emlak işiyle uğraşan birçok arkadaşımız var. Herkes kendine göre bir tanıtım yapıyor. Herkes kendi çevresine göre bir sunum yapıyor. Tabii e, yapan arkadaşlar da fiyatın fazla düşmemesi için herkese eşit mesafede bir fiyat söylüyor. Ancak Miraç Emlak farkıyla biz daha uygun alabileceğimizi düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Tekrarlamak istiyorum. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir açık mutfak bir villa tanıtım değerli arkadaşlar. Ön cephesi bir milyon iki yüz bin, arka cephesi bir milyon yüz bin. Tabi bunlar liste fiyatı. Ee, eğer beğenirseniz, içinize sinerse Miraç Emlak ailesinden iletişime geçin. Ee, size ciddi anlamda yardımcı oluyoruz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.